Herkese Motocan'dan merhabalar. Arkadaşlar bugün öncelikle modeli şu anda gördünüz. Ama bu motoru tahmin etmeye çalışın. Hangi marka A D V model motor çıkarmış? Tam burada e, videoya bir ara veriyorum. Arkadaşlar videonun başında belirtmek istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Sizler için e, ciddi kilometreler sarf ediyoruz. E, bayilerle iletişime geçiyoruz. Ve e, bunun karşılığı olarak çok ücretsiz, yani bir size bir maliyeti, bir e, zoru yok. Lütfen destek atın bize. Bir abone olduğunuzu alırız, beğeninizi alırız. Yorumlarda eleştiri olarak dahi olsa saygı çerçevesinde e, yorumlarınızı bekliyoruz diyorum ve videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tahminlerinizi bekliyorum. O ara size motorun da görselini gösteriyorum. Herkes tahmininde bulunduysa ben söylüyorum, hazır olun. Mondial Ressivo iki yüz elli arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. iki yüz elli. Ee, motosikletimizin nardo gri rengi var. Size önce şöyle bir görselini göstereyim. Böyle bir anahtarlıkla geliyor. bir buçuk metre yakınına geldiğinizde sizi algılıyor motosiklet arkadaşlar. Ee, nasıl yapıyoruz? Motoru açtıktan sonra klasik otoparkta kaybettiğiniz ettiğiniz falan. Ben buradayım. He, biraz uzağım diye almıyor. Anladım. on kere ışıklarını yakıyor arkadaşlar. Arkada da önde de. Bir işte bir yerde koydunuz, ettiniz. Tabii ki şu anda nerede olduğumuzu da bir yandan size söyleyeyim. Ee, arkadaşlar İstanbul A T V'deyiz. Ee, bayinin, e, bayiden Kürşat Bey ile iletişime geçtim. Kendisi sağ olsun motoru çekmek adına e, bana yardımcı oldu. E, bayinin iletişim bilgilerini, konum bilgilerini, bilgilerini e, sizlere açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bayi ile iletişime geçebilirsiniz. Burada C F Moto vesaire, hatta hemen şöyle kısaca bir göstereyim. İşte altı yüz ellilikler, dört yüz elli S R'lar vesaireler. Burası bir motosiklet cenneti arkadaşlar. İletişim bilgilerini sizlere buraya bırakacağım. Ee, aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi dedik ki size on kere bir buçuk metre yakınına geldiğinizde, az önce yanmamasının sebebi oydu. Geldiğinizde basıyorsunuz abi şu üsttekine. on kere ışıklarını yakıyor. Ben buradayım diyor. Olur ya bazen otoparklara koyuyoruz. Ulan nereye koymuştuk ya falan diyoruz. Arıyoruz. Motosiklet on saniye boyunca kapalı kalırsa arkadaşlar on saniye sonra alarm sistemi devreye giriyor. Herhangi bir zorlanmada, sarsılma durumlarında, e, alarmı devreye giriyor. Şu anda burada bunu çok yapacak durumda değilim. Etrafta, e, müşteriler olduğu için affınıza sığınıyorum.
Ee, anahtarı öncelikle göstermek istedim tabii ki. Bu bir cebinize koyduğunuz zaman, e, bir buçuk metre yakınına geldiğinizde motor sizi çok rahat bir şekilde algılıyor. Şimdi motosikletin bayağı bir etrafında döndükten sonra size teknik verilerini anlatmak istiyorum. Motosikletimiz iki yüz yirmi dört cc arkadaşlar. Son zamanlarda A D V tarzı scooterlar moda oldu bildiğiniz üzere. İşte Freccia'lar, bilmem neler, Beatrix'ler, S H'lar hep yüz elli cc. Ancak, e, Mondial farkını konuşturmuş diyorum. C C olarak iki yüz yirmi dört C C'lik bir, e, motor çıkarmış. Gayet güzel. Tarzı çok, e, gördüğünüz üzere modern. E, dört zamanlı tek silindirli sıvı soğutmalı bir motor bloğumuz var. yüz altmış kilo kuru ağırlığı var. Kuru ağırlığı diyorum çünkü, e, on üç buçuk litre benzin depo hacmi var. İşte bir buçuk litre de kitapçığından baktım, bir nokta üç falan diye yanlış hatırlamıyorsam. Yağ, balı hepsi içine girdiği zaman yüz yetmiş beş kiloya tekabül eden bir ağırlığı var. sekiz bin yedi yüz elli devirde yirmi dört nokta yetmiş dokuz beygir güç üretiyor. altı bin yedi yüz elli devirde ise yirmi üç Newton metre tork üretiyor. Dikkat ederseniz torku beygirinden daha aşağı devirlerde veriyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Tork odaklı bir motosiklet, bir scooter olduğunu gösteriyor. E, üç yüz yirmi sekiz kiloya kadar yük taşıma kapasitesi var. Gayet, e, kuvvetli bir şasisi olduğunu gösteriyor bu bize. Motosiklette anahtarsız çalıştırma olduğunu söylemiştik. Ön arka disk, ön arka çift A B S ile geliyor. Ön lastiklerimizin ebadı yüz on yetmiş on üç, arka yüz otuz yetmiş on üç. Timsun marka uzak doğulu bir lastikle geliyor. Lastiklerimiz yine standart, biraz dişli, biraz, e, bozuk yola vesaireye girmeye, e, uygun bir lastikle geliyor. Belki aldıktan sonra, e, ıslak zeminde falan kullanacaksınız. Bir lastik maliyeti, e, çıkabilir size. Şimdi arkada çift ve ayarlı, e, şöyle göstereyim size, amortisör sistemimiz var. Aynı zamanda, e, rezervuarlı amortisör sistemimiz var. Ön camımız ayarlanabiliyor bildiğiniz üzere. Biraz kısa ancak işte arazide ayakta süreceğimiz için şuradan, şu bir elimde kamera olduğu için gösteremiyorum ancak şuraları açtığınızda cam biraz daha yukarı açılabiliyor. Manuel şekilde camı yükseltebiliyorsunuz. Motosikletimizde, e, ayarlı fren manetleri var. dört ayarlı görüyorsunuz. Yapabiliyor mu? Evet, zoom'umuzu yapıyor. Önde de arkada da, e, dört kademeli ayarlı fren manetlerimiz var. Size başka ne anlatabilirim? Sol tarafındaki saklama gözünde, saklama gözü demeyeyim daha doğrusu, göstergenin yanında bir on iki volt çakmaklık çıkışımız var. Bunu Evrensel bir dönüştürücüyle birçok sokete çevirebilirsiniz. Sol tarafa şöyle bastığım zaman burada içeride de ekstradan bize bir bakalım U S B mi Type-C mi onu bilmiyorum. Bir şu anda gözüküyor mu arkadaşlar? Hemen bakıyorum. U S B şarj yeri var. Hem çakmaklık hem U S B. İç taraf, şunları alalım. Yedek anahtarımızı falan. Elim içine giriyor. Çok derin değil. İşte sigaranızı, ruhsatınızı, bezinizi vesairenizi koyarsınız. Size güzel bir depolama alanı sağlar sol taraf. Çıt çıtı gayet başarılı. Takılma etme yapmıyor. Sağ tarafta bir gözümüz var mı? Bu tarafa bakmadım. Aa, sağda da var. Sağ tarafta da antifriz için yerimiz var. Güzel. Ulaşımı kolay. Detaylı giriyorum. Hatları gördüğünüz üzere. Şu ayak basma yerleri falan çok güzel duruyor. Ön diskimiz gayet görseli vesairesi çok başarılı. Önde birazdan kontağı açtığımda size göstereceğim. Mercekli ledleri var arkadaşlar. Ayrıyeten bu motosiklette fabrikasyon e, olarak gelen elcik ısıtma var. üç kademeli elcik ısıtma var. Bunu da yine göstergeden ayarını ve kaç, kaç derecede olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi yavaşça sizler için e, motorun selesine ve göstergesine geleyim. Nereye geçeyim? Sol elimde de telefon kamera var. Şimdi anahtar yanımızda demiştik. Bir buçuk metre yakınına geldiğimizde motor bizi algılıyor. Bir kere basıyoruz. Bizi algılıyor. Bir kere çevirdiğimizde seat tuşuna basıyoruz ve sele kendini atıyor. Amortisörlü bir selemiz var. doksan dereceye kadar açılıyor. Yani şöyle durup da biz dipten bir şey aldığımızda bizi e, çok eğmiyor. Zaten aküsü burada. Hemen sele altını göstereyim size. Sele altı yüksek ve geniş. Bir kaskı rahatlıkla alır arkadaşlar. Yani karış açıyorum ve daha yer var yani. Bu bir tam kaskı çok rahat bir şekilde alır. Üstüne de yağmurluğunuzu vesairenizi, ufak tefek bir şeylerinizi de alırsınız. Seleyi kapatıyorum. Seleyi bir çıkartayım sizler için, görelim. Hep beraber. Ah, yere düşen çöpümüzü de alalım. Bayiden fırça yemeyelim. Selenin ön kısmı süet arkadaşlar. Burada bir deri detayımız var. Artçı tarafında farklı renkte bir e, deri detayı kullanılmış. Yani selenin detayları biraz özenildiğini işçilik detaylarıyla bize gösteriyor. E, sele biraz Sert gibi yani. Ama bir X-Max'inki gibi de böyle tahtaya oturuyormuş gibi değil. Şimdi sele açmayı dedik. Sele açmada ise şöyle bir şey yapacağız. Şimdi kontağı açtınız. Joymax'lerde bildiğiniz bir özellik var ya, hani şu gidondan açma, bakın. Basacağım ve açılacak. Ben bu detayı beğendim. Yani yolda inip kontağı kapatıp dur seat tuşuna basayım bilmem ne yapayım demeden şuradan her şeyi hallediyorsunuz. Burada ateşleme kesicimiz var. Sizlere hazır ön tarafa gelmişken kontrol tuşlarını göstereyim. Bu kontak açıkken seleyi açan tuşumuz dedik. Burada marş düğmemiz var. Birazdan sizler için her ne kadar kapalı alan da olsa, e, bir beş on saniye motoru dinletmek için çalıştıracağım. Sol tarafta dörtlerimiz var. Yine sinyallerimiz var. Sinyalleri nasıl gösteriyor bize? Sağ sol ve şeklinde göstergede detaylı bir şekilde var. Kornamız var. Kornayı göstermeyeceğim. Şu an basmayacağım kapalı alan diye. Burada fabrikasyon dediğimiz elcik, e, ısıtmalarımızı kontağa çevirdiğimizde aktif hale getirebiliyoruz. Şimdi motor çalıştı. Buradaki şeyden bir kere basıyoruz. Yeşilde bir. üç kademeli demiştik. İkinci bastığımızda sarımtırak bir şey geliyor. Üçüncü kademe en kuvvetli de ise kırmızıya dönüşüyor. Onun da yandığını şuradan on yazıyor. Görüyor musunuz? Kapatacağım şimdi, bakın. Orası off'a dönecek. Kapattım. Off yazıyor. Peki göstergelerimizde neler var? Göstergede sol üst tarafta motor sıcaklığını gösteriyor. kırk dereceymiş. Hemen onun yanında ise ön ve arka lastiklerin basıncını bize gösteren, e, kendi değerlerinin altına veya üstüne çıktığı zaman bizi uyaran bir, e, ne diyelim ona, göstergemiz var, ışığımız var. Sağ tarafta ise dış sıcaklığı gösteren bir göstergemiz var. Parlamasın ışık, size de olabildiğince net gözüksün. Yine burada elektronik devir saatimiz var. Hız göstergemiz var. Altta gidilen mil cinsinden şu anda sanırım bunun ayarı yapılır. Sağ tarafta benzin göstergemiz var. Burada kısa uzun şu anda göstermiyor kontak çalışmadığı için. İkaz ışığımız var. Uzunları kısaları yaktığımızda çalışıyor. A B S uyarı ışığımız var. Yağ basıncı ışığımız var. Buradan yine sağdan soldan set tuşlarıyla çeşitli ayarlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bakayım ne yapabiliyorum burada. Milden kilometreye çevirebiliyorum. Çevirdim ben şu anda.
Ayarlar arasında geçişler yapabiliyoruz. Lastik basınç göstergesinin, e, fabrikasyon gelmesi, elcik ısıtmasının fabrikasyon gelmesi ve bunları detaylı bir şekilde, e, ekranında görebiliyor olmamız bence çok hoş bir detaydı. E, ayrıyeten motosiklet hacminin alış-, alışılagelmişin dışında iki yüz yirmi dört cc ile gelmesi, yani, e, elimizin altında, bu ne demek? Elimizin altında daha fazla gücün olması demek. Birazdan sizlere, e, farlarımızı göstereceğim. Mercekli aydınlatmalarımız var. Yine çamurluğumuzun detayları falan, yani şu hissiyatı gayet sağlam duruyor. Birleşim yerlerine falan bakıyorum. Ee, hiç böyle bir şu altta fabrikasyon göreceksiniz yine. Ee, sis farlarımız var. Yani o birleşim yerleri olsun, boyalısının kalitesi olsun. Ben de açıkçası bir heyecan uyandırmadı değil. Aynalarımız var. Şu an görüyorum. Aynalarımız kuyruklu. Ee, gidondan biraz bir parmak falan dışarı taşıyor ama çok problem olmaz. Gidonumuz omuz açıklığında. Ee, şu anda burası başka vatandaşlar da olduğu için üstüne binip kendimi çekmesini rica edecek bir arkadaş aramak zorundayım. Ya da ben bineyim. Şu anda motorun üstündeyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi motosiklette ayağımızı uzatabiliyoruz, toplayabiliyoruz. Ee, güzel bir oturma sistemi var. Biraz kendimi geriye atıyorum. Ee, belimi sarıyor artçı kısmı. Şimdi nasıl yapayım sizler için daha net gösterebilirim. Gayet gidon turu geniş ve elime hiçbir şekilde ayağıma da vurmuyor. Yani ben bir yetmişim. sekiz yüz milim, e, sele yüksekliği var ve şu an bu orta ayakta. Yani boyu bir yetmiş olan birisi çok rahat bir şekilde bu motoru dengede tutacaktır. Birazcık motor tecrübesi varsa elcik kalitesi, denge topuzları falan gayet, e, yerli yerinde. Yani görsel olarak baksanıza. Ön tarafa yine buraya bir universal telefon tutucu vesaire yapabilirsiniz. Gayet hoş bir görünümü var. Şimdi son bir marş vereyim. Size aydınlatmalarını göstereyim. Yavaş yavaş da videonun sonuna gelelim. Şimdi motosiklette mercekli led var dedik. Görüyor musunuz? Altta sis farları fabrikasyon. Ekstra bir aydınlatma maliyetine girmeyeceksiniz. Selektör yapayım. Gayet yerli yerinde. Bir de size dörtlüleri yakayım.
Gayet trafikte sinyallerin bence yukarıda konumlandırılması, arkasında seyrettiğiniz arabanın aynasına sinyallerinizin vurması açısından ee, çok güzel. Stoplarımız yine L E D. Benim atladığım, sizlerin de e, gözünden kaçmadığı, ya bak şunu da söylemeyi unuttun dediğiniz bir şey varsa arkadaşlar, e, lütfen detaylarda, yorumlarda detayları belirtin. Çamurluk sıyırıcımız falan gayet yerli yerinde. Euro beş. Son bir kez dönüyorum. Olabildiğince gözüm çarptıkça size anlatmaya çalıştım. Hem çakmaklık çıkışı var, hem U S B çıkışı var. Güzel. Sis farı var dedik. Fabrikasyon geliyor. Güzel. Elcik ısıtma fabrikasyon geliyor dedik. Güzel. Ee, başka ne var? Lastik basınçlarımızı gösteriyor. Ee, lastik basınç ölçerimiz var ve bunu göstergede görebiliyoruz. Güzel. Ee, ve tüm bu güzelliklerle beraber, e, fiyatını şimdi size bu videoyu izlediğinizde, e, ne olur bilmiyorum ancak, e, fiyatını hadi videonun başındaki gibi söyleyeyim. Tahmin etmeye çalışın diyeyim. Bekliyorum. beş saniye veriyorum. Fiyatını tahmin edin. yüz ellilik A D V'ler günümüzde kaç para? Peki bu iki yüz ellilik kaç paradır? Tahminleri alayım. Süre doldu. Ben söylüyorum. Bugünkü fiyatı, özellikle bu notu düşeyim de sonra yarın öbür gün gelirsiniz. Ee, İstanbul A T V'de biz Motocan'dan gördük. Bu fiyat demişti. Zam gelmiş, e, demeyin. Çünkü dolar kuru vesaire her zaman, e, belli. E, bugünkü fiyatı iki bin yirmi üç, e, neydeyiz? Mart ayındayız. iki bin yirmi üç Mart ayının sonundayız aslında. Nisan <laughs> diyebiliriz. Mart ayının sonlarında, e, fiyatı doksan dokuz bin küsür lira. Kürşat Bey doksan dokuz bin liraydı değil mi?
doksan dokuz bin sekiz yüz.
doksan dokuz bin sekiz yüz. Bayi yetkilisine sorduk, teyit ettik. doksan dokuz bin sekiz yüz gibi çok güzel, çok cazip bir fiyatı var arkadaşlar. Üstelik dikkatinizi çekiyorum tekrar. yüz ellilik bir motor almıyorsunuz. iki yüz yirmilik bir motor alıyorsunuz. Tekrardan İstanbul A T V'ye teşekkür ediyoruz. Ee, konum ve iletişim bilgilerini açıklamalara bırakacağız. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Ee, videomuza lütfen like atın, yorum yapmayı unutmayın. Ee, etkileşimde bulunun ki videolarımız keşfete düşsün. Öyle sanıyorum ki biz, e, bu videoyu, e, yine Türkiye'de Motocan olarak ilk biz çektik. Sürüş daha yapamadık. Motorun plakası, e, daha yok. O yüzden şu anda da çok riske girip, e, sürüşe çıkamıyorum. Söyleyeceklerimin sonuna geldim. Videoyu kapatıyorum. Herkese Motocan'dan iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.